Biz kan tahlili yapmıştık zaten. Niye tekrar alıyoruz?
Bir hata yapmamak için her ihtimale karşı testleri tekrarlıyoruz. Endişelenecek bir şey yok. Aklımızda soru işareti kalmasını istiyoruz sadece.
Benim doktorum siz misiniz?
Ateş Hekimoğlu sizin doktorunuz. Ben Zeynep, onun ekibindenim.
O nerede peki?
Kendisi tanı departmanımızın başında olduğu için biraz meşgul. Ama merak etmeyin, durumunuzla yakından ilgileniyor.
Mineciğim, doktor hanım gelebilir miyim?
Tabii, buyurun. Ama çok yormayalım hastamızı, dinlenmesi lazım.
Tamam. Canım, nasıl oldun?
Bilmem, <laughs> iyiyim galiba. Asıl bıdıklar nasıl çok korkmuşlardır, aklım kaldı ya.
Kalmasın kalmasın. Yani tabii birazcık korktu çocuklar ama biz onları sakinleştirdik. E sana ne dediler peki? Ne olmuş? Neymiş problem?
Bilmiyorum ki.
Yani hala araştırıyoruz. Şimdi net bir veri olmadan konuşmam doğru olmaz. Ben sizi yalnız bırakayım ama dediğim gibi lütfen çok yormayalım.
Tamamdır.
Ayfer, Hekimoğlu'nun hastası diye özellikle belirt, MR'da da laboratuvarda da öne alsınlar. Sonuçlar çıkar çıkmaz da hemen haber verin, tamam?
Tamam hocam, merak etmeyin.
Mine, Mine diyebilirim değil mi?
Tabii.
Şimdi seni MR'a götüreceğiz. Üzerinde metal bir şey yok sanırım.
Hayır.
Tamam, süper.
Saat biraz geç biliyorum ama zaman kaybetmemek için bu akşam halletmek istiyoruz.
Ateş Hekimoğlu siz misiniz?
Yok. Allah korusun. Emre ben.
Emre Bey de bizim ekibimizde. Bir arkadaşımız daha var seninle ilgilenen. O da aşağıda bizi bekliyor. Gitmeden önce şu formu da dolduralım hızlıca. Herhangi bir ilaca alerjin var mı?
Hayır.
Şimdi damar yolundan gadolinyum enjekte edeceğiz sana. Direkt beyne giden bir madde. Manyetik rezonans görüntüleyici için kontrast maddesi görevi görecek.
Yani basitçe söylemek gerekirse birazdan böyle kafatasının içi yılbaşı ağacı gibi olacak, ışıl ışıl.
Biraz başın dönebilir yalnız, korkma. Tamam?
Hadi bakalım. Mineciğim, şimdi seni makineye alacağız, tamam mı?
Bir sorun çıkmaz değil mi?
Hayır hayır. Az önce bir yanlış anlaşılma oldu. Her şey yolunda ama merak etme.
Mineciğim biraz klostrofobik bir ortam. Dolayısıyla rahatsız hissedebilirsin. Yalnız hareketsiz kalman bizim için çok önemli. Hareket etmemeni isteyeceğim senden, olur mu?
Tamam.
Evet Mine Hanım, başlıyoruz.
Yalnız ben kendimi çok iyi hissetmiyorum ya.
Evet Mine Hanım, haklısınız. Ama biraz sıkalım dişimizi lütfen, olur mu?
Mine daha iyi hissediyor musun? Mine duyuyor musun? Bir tuhaflık var.
Dur ya, şey yapma. Uyuyakaldı herhalde.
Ya 2 saniye önce konuşuyordu, ne uyuması? Mine duyuyor musun?
Tamam, sakin ol Zeynep. 2 dakika kaldı zaten.
Ya gadolinyum alerjisi varsa o 2 dakika içinde ölecek zaten. Mine! Rengi çok solgun.
Nefes almıyor. Yarım cc epinefrin hemen.
Oksijen veremiyorum.
Çok fazla ödem var. Zorlama, bırak. Trakostomi kitini hazırlayın çabuk.
Geldi.
Zeynep yardım et.
Doğru karar. Daha iyi hissediyor musun?
Mineciğim, bu tip komplikasyonlar her zaman görülebilir. Vücudun alerjik bir reaksiyon verdi sadece. Sabah tüpü çıkarmış oluruz. Korkulacak bir şey yok yani, merak etme.
Sen şimdi güzelce dinlen. Sabah görüşürüz, tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.